İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, modelimiz biraz ağır bir model. Daha önce zürafalarımı yapmıştım. İp olarak Leylak marka kullanıyorum. Her zaman ben pudraya bu tonlarda bordo veya e, fuşya çok yakıştırıyorum. Ama siz hangi rengi yakıştırıyorsanız o renklerle yapabilirsiniz. Bu şekilde üç renk ipim var. Yazma olarak demor şifon üzerine yapıyorum. Siz pudra düz yazmaya rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar, ipimi taktım. Takmadan önce güzel bir şekilde gerdirdim. Hanımlar, gerdirmemin e, sebebi dolanma olmuyor. Gerdirirsek ipimiz rahatlıkla yapabiliriz. Ama gerdirilmeyen iplerde dolanma oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Bu şekilde ipimi ilk zürafama sabitliyorum. Hemen ikinci zürafama batarak bir tane zürafa, ileriye batarak bir tane daha. İlk yaptığım zürafaya batıp geriye dönüyorum. Hanımlar, şuradan ipimi üzerine atarak altındaki ipi tek dolayıp geriye gittim. İlerideki zürafaya batarak ileriye. Şimdi tekrar zürafama batıp geriye gidiyorum. Burada küçük bir dağ oluşmuş oldu. Aşağıdaki zürafaya batıp aşağı iniyorum. Aynı şekilde hanımlar birkaç tane daha yapalım. İki tane zürafa, şöyle geriye batıp geriye gidiyorum. İleriye batıyorum. Tekrar geri. Tekrar aşağıdaki zürafaya batıp ileriye. Bu şekilde birkaç tane daha yapalım. Hanımlar, beş tane yeterli olacağını düşünüyorum. Siz de arasına ne kadar mesafe koymak istiyorsanız küçük kayalarınızı çoğaltıp azaltabilirsiniz ona göre. Devam edelim. Biraz daha ilerleyip geliyorum. Hanımlar, bu şekilde beş tane küçük kaya yaptım. Şimdi birkaç tane zürafa yapalım. Hanımlar, yedi sekiz tane zürafa uygun olacağını düşünüyorum.
yedi tane zürafa yaptım. Şimdi ayrıyetten üç tane daha yapalım. Bu yediyi saymayalım. üç tane daha yapalım. bir, iki ve üç. Şimdi buradan sayalım. bir, iki, üç. Üçüncüye iğnemi battım. Buradan ipimi üzerine atarak şöyle geriye dönüyorum. Buraya bir ve iki. Geriye gidiyorum. Şöyle ileriye. Burayı bu şekilde geniş yapıyorum. Tekrar şuraya batarak en geriye geldim. Burada hanımlar beş tane pırpır yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi şuraya ilk pırpırıma batıyorum. İpimi buradan gevşek bırakarak, bakın çok gevşek değil, çok da sık değil, tam tamına bu şekilde ipimi üzerine attım, geriye gittim. Şurada ilk yaptığım pırpırın içine batıp bir tane pırpır oluşturdum. Kalanlara zürafa ile devam edelim. Hemen bir, iki, üç ve dört. Tekrar ilk yaptığım zürafaya şöyle batıyorum. Buradaki ipimi üzerine atarak geriye gittim. Burada ilk zürafama batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Kalanlara zürafa yaparak devam edelim. bir, iki ve üç. Tekrar şöyle geriye Burada bir pırpır, ileriye zürafa yaparak devam edelim. Hanımlar burada iki tane pırpır yapalım. Çünkü burası tepe. O yüzden iki tane pırpırımı yaptım. Şimdi aşağı inerken tek tek zürafa yaparak iniyorum. Şuraya batıp aşağı indim. Bu şekilde bir tane yaprağımı oluşturmuş oldum. Modelimiz ağır bir model bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Zaten yaprağından belli. Şuraya bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tepesinde bir tane pırpır oluşturuyorum. Şöyle. Şuraya batarak tekrar aşağı. Aynısından bir tane daha yapalım. Şimdi şuraya batıp aşağı iniyorum bir kere de. Dilerseniz tek tek de şuradaki zürafalara batıp inebilirsiniz. Burada yine altı tane zürafa, altı zürafadan sonra yine küçük kayalardan yapalım. Şöyle altı tane zürafamı yaptım. Ayrıyetten iki tane daha yapıyorum. iki taneye şöyle geriye dönüyorum. İleriye, tekrar geri, Tekrar ileri. Bu şekilde kayamı yaptım. Şimdi bu tarafını da kaya yaparak gelelim. Hanımlar bu şekilde altını yaptım. Şimdi modelimizin son kısmına geçelim. Şurada gördüğünüz gibi iki tane pırpırımız var. İlk olan pırpırımızın tepesine sabitleyelim. Bu arada şöyle çevirip yapıyorum ben. Çevirip yaparsak ipimizi koparmamıza gerek kalmayacak. Şöyle pırpırıma batıyorum ve ipimi buradan sabitliyorum. Şuraya pırpırımın tam içine batarak bir kere doluyorum. Şu iki parmağımla şuradaki ipimi şöyle tuttum ve bir tane pırpır oluşturdum. Aynı şekilde batıyorum. Tekrar ipimi diğer pırpırımın hizasından tutarak bir tane daha yaparak sıkıyorum. Bu şekilde tam tamına şöyle sekiz tane pırpır yapalım. Hanımlar sekiz tane pırpırımı yaptım. Şöyle bakın düzeltiyorum. Bu şekilde düzgün duruyor tekrar. Şimdi şuraya ilk yaptığım pırpırıma batıyorum. Buradan ipimi bol bırakarak hemen göstermek istiyorum. Şöyle bakın ipim bu tarafta, sıkmadan bu şekilde bol bırakarak geriye döndüm. Şimdi çift dolayarak her birine bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle. Şimdi düzeltiyorum.
Aşağı, aşağıya.
Hanımlar bu şekilde yaptım. Şimdi çevirelim düz tarafına. Burası bizim düz taraf. Şöyle.
Şuraya batıyorum. Bakın ilk zürafama battım. Bir tane zürafa atlıyorum hemen. İkinciye batarak şöyle bol bıraktım. Geriye gidiyorum. Şuraya batıyorum. En geriye gidelim şuraya. Şuraya sık iğne ile dolduralım. Sayı olarak vermiyorum. Ne kadar sığdırabilirsek. Toplamda altı yedi tane sık iğne sığıyor. Şöyle şuraya batıp bitirdim. Aynı şekilde bir tane atlayalım. Bunu da düzeltiyorum bu şekilde. Bir tane atlıyorum, ikinciye batarak aynı şekilde devam ediyorum. En geriye gidiyorum. Hanımlar bu sonuncu. Bunu da yapalım. Bu şekilde yaptım. Aynısını şuraya da yapalım hanımlar. Gelelim. Burada ipimi koparıyorum. Şuraya geçerek devam edeceğim. Hanımlar bu şekilde modelimi yaptım. Şimdi son küçük bir detay daha var. Bunu dilerseniz yaparsınız, dilerseniz yapmazsınız. Şimdi bakın şu ortadaki tekli zürafalarımız var. Şuraya ipimi sabitliyorum zürafanın içine. Şuraya küçücük üç tane pırpır yapalım. bir, iki, ve üç. İpinizi koparıp şuraya geçin. Ben koparmadan geçir-, geçiyorum çünkü tek seferde koparacağım. Şuraya üç tane daha yapalım. Dediğim gibi bunu yapmayabilirsiniz. Küçük bir detay. Çok önemli değil. Şöyle. Ben hanımlar arasındaki ipleri kesiyorum ve buraya da aynı şekilde yapıp geliyorum. Hanımlar modelimi bitirdim. Modelim bu şekilde oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Biraz sallandığı için elimle tutamıyorum. Bir de düz bir şekilde göstereyim. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hem gösterişli hem çeyizlik bir model. Kolay bir modelde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.